Merhaba arkadaşlar. Bugün 30 Haziran 2022 günlerden Perşembe ve Ay Yengeç burcunda tüm gün boyunca. Biliyorsunuz dün yeni ay vardı. O yüzden ay bundan sonra büyüyor. Ayın Yengeç'te ne gibi etkileri olduğundan 28 ve 29 Haziran videolarında yaklaşık olarak bahsettim. Onun için bugün buna değinmeyeceğim. Bugün daha çok açılara değinmek istiyorum. Günün ilk açısı 29'unu 30'una bağlayan gece saat 02.48'de gerçekleşiyor. Ay Uranüs sekstili var. Bu tabii ki gecemize yansıyacak ve sabah saatlerine de yansıyacak bir etki olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle diyebilirim. Biraz daha bizi uyanık tutmaya yatkın bir açı, uykumuzu kaçırabilir ya da uyursak daha anlamlı, manalı ve geleceğe yönelik işimize yarayacak bilgiler içeren rüyalar görebiliriz. Sabah uyandığımızda çözemediğimiz bir problemi çözerek uyanmış olabiliriz. Yani bir şekilde zihnimiz çalışıyor, durmuyor arka planda ve ihtiyacımız olan çözümleri üretiyor diyebilirim gece ve sabah saatlerinde. Saat 10.39'da ayın Kuzey Ay düğümüyle bir sekstil açısı, Güney Ay düğümüyle de bir üçgen açısı var. Dolayısıyla bu perşembe girişeceğimiz tüm işler, yapacağımız işlerin birçoğu geleceğimize yönelik yine fayda sağlayan ve bir şekilde bizi kadersel yolumuza adapte eden özelliklere sahip. Bir de tabii ki yeni ayın hemen arkasından gelmesinde bunun üzerinde önemli bir etkisi var. Saat 18.27'de Ayın Neptün'le bir üçgeni var. Ay-Neptün üçgeni özellikle öğleden sonra saatlerinde etkili olacak. Yaratıcılıkla alakalı bir mesleğiniz varsa, yaratıcılığınızı kullanmanız gereken bir mesleğiniz varsa bu açı size çok iyi gelecektir. Ama hesap, kitap veya mantıkla ilgili bir mesleğiniz varsa kafa karışıklığı yaratabilecek göstergelerden bir tanesi. O yüzden yapmanız gereken detaylı işler varsa, hesap kitap işleri varsa tekrar tekrar gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Saat 19.39'da Merkür'ün Güney Ay düğümüyle bir 150'lik açısı var. Bu tüm gün boyunca etkili olacak ve bu açının etkisi biraz daha geçmişe yönelik bir takım bilgilerden kaynaklı pişmanlıklarla alakalı olabilir. Belki de daha önceden yaptığımız bir konuyla ilgili pişmanlık duyabiliriz bugün gün içinde. Öyle bir etkisi var gibi görünüyor. Dolayısıyla kendinize fazla yüklenmeyin böyle bir şeyle karşı karşıya kalırsanız. Çünkü bu daha çok içinizde yaşadığınız dışarıya yansımayan bir etki gibi. Saat 21.16'da Ayın Mars'ta bir kare açısı var. Bu sert bir açı. Akşam saatlerinde daha gergin bir atmosfer yaratıyor diyebilirim bu açı için. O yüzden Sinirlerinize hakim olun. Çabuk sinirlenebilirsiniz, çabuk öfkelenebilirsiniz veya çok çabuk tartışmaya girebilirsiniz. Buna pek mahal vermemeye çalışın. Çünkü Mars Koç burcunda biraz patavatsız diyebiliriz burada. Ay ise Yengeç burcunda gereğinden fazla hassas. Bu kare bizi yorabilir. Son olarak 23.13'te Ay Plüton karşıtlığı var. Bu da gergin bir açı arkadaşlar. O yüzden aslında akşam ve gece saatlerinde hep dikkatli olmamız gerekiyor. Biraz böyle pimi çekilmeye hazır bomba gibi olabiliriz. Öyle bir enerji var. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.